Selamlar savaşçılar. Bugün sizi zamanda geri götürüyorum. Ama bu kez savaş alanına değil, mahkeme salonuna. Evet, yanlış duymadınız. Vikingler sadece kılıç ve balta değil, adaletle de hükmediyorlardı. Peki bir Viking suç işlerse ne olurdu? Ceza neydi? İnfaz mı? Sürgün mü? Yoksa kurbanın ailesine ödeme mi yapılırdı? Hazırsanız. Kanla yazılmış ama zekayla örülmüş Viking hukukuna göz atalım. Viking toplumu düşündüğümüzden çok daha sistemliydi. Rastgele vahşet yoktu. Kuralları vardı, yasaları vardı ve en önemlisi Thing adı verilen halk meclisleri vardı. Thingler, köydeki ya da bölgede yaşayan herkesin katılabildiği açık hava mahkemeleriydi. Suçlar burada konuşulur, deliller sunulur ve cezalar belirlenirdi. Yani bir nevi orta çağın açık mikrofonu. Cinayet. Bir Viking başka bir Viking'i öldürürse, olay yargıya taşınır ve suçlu bulunursa, öldürülen kişinin ailesine wergild denilen bir kan parası ödemek zorundadır. Ama ödemezse aile intikam alabilir ya da suçlu outlaw ilan edilir. Yani toplumdan dışlanır. Onu öldürmek artık suç değildir. Hırsızlık. Ceza genellikle mal varlığına el koyma, para cezası veya kamusal utandırma şeklindedir. Örneğin hırsız yakalanırsa eşyaları teşhir edilir, yüzü halka karşı ifşa edilir. Tekrar eden suçlarda ise daha ağır cezalar devreye girer. Sürgün, bazen de fiziksel cezalar. İhanet ve casusluk. Devlet veya kabileye ihanet eden biri ölümle yargılanır. Ama infaz halkın gözleri önünde, kamuya açık şekilde yapılır. İhanet, Viking dünyasında en aşağılık suçlardan biridir. Aile içi suçlar ve zina, Vikingler için aile kutsaldır. Karısını aldatan ya da şiddet uygulayan erkek, kadının ailesi tarafından mahkemeye verilebilir. Kadınlar da zina yaparsa ceza alabilirler. Ama çoğu zaman toplumdan dışlanma veya eşya olarak satılma gibi trajik sonuçları olur. Büyü ve cadılık. Seiðr yapanlar, yani büyüyle uğraşanlar genellikle kadınlardır. Ama bir erkek büyü yaparsa bu kadınsı sayılır ve aşağılanır. Büyü ile zarar veren kişiler cezalandırılır. Çoğu zaman taşlanarak öldürülür ya da toplumdan sürgün edilir. Adalet nasıl dağıtılıyordu? Vikinglerde hukukun kanlı tarihi. Günümüzde adalet deyince akla mahkeme salonları, cübbeli hakimler ve uzun dava süreçleri geliyor. Ama bin yıl önce kuzeyin soğuk topraklarında işler çok farklıydı. Hakimler mi? Yok. Avukat mı? Hiç olmadı. Burada her birey kendi davasının hem savcısı hem de avukatıydı.
Bir suç işlediysen karşına bir masa değil, bütün bir topluluk çıkardı ve o topluluk seni yargılamak için oradaydı. Tanığın yoksa işin zordu. Çünkü Viking adaletinde kanıt dediğin şey sadece şahitlerden ibaretti. Yok yere birini suçlarsan, kaderin ya toplumdan dışlanmak ya da baltanın önünde diz çökmek olurdu. Thing Meclisi. Vikinglerin adalet sahnesi Thing Meclisi, Viking toplumlarının en temel siyasi ve hukuki yapısıydı. Her kabile belirli aralıklarla Thing adı verilen açık hava meclislerinde toplanırdı. Bu toplantılarda yalnızca savaş planları değil, hukuki meseleler de konuşulurdu. Üstelik sadece liderler değil, halk da konuşurdu. Çünkü Vikinglerde söz hakkı kutsaldı. Bir haksızlık mı oldu? Topluluğun karşısına çıkardın ve kendini savunurdun. Eğer ciddi bir suç söz konusuysa tüm topluluk cezayı belirlemek için oy verirdi. Evet, kimin yaşayıp kimin öleceğine halk karar verirdi. Bu, Vikinglerde sadece güç değil, sözün de bir silah olduğunu gösterir. Bazı topluluklar affedilen suçluları sürgüne gönderirdi. Bazıları ise kan davası gibi yöntemlerle ailelerin intikamını meşrulaştırırdı. Yani her karar o toplumun değerleriyle yoğrulurdu. Ama şunu unutma, adalet her zaman bir baltanın gölgesindeydi. Kendini savunmak ya da ölmek iddianın sağlam değilse, karşı tarafın daha çok şahidi varsa, seni dinleyen gözler değil, baltayı taşıyan eller karar verirdi. Bazen bir tartışma bir suçlamadan çok daha fazlasına dönüşürdü. Topluluklar bu anlarda sadece suçlu aramaz, dengeleri sağlar, düzeni korurdu. İşte Viking adaleti tam da buydu. Kanun değil, toplumsal hafıza. Ceza değil, denge sağlamak. Bugün bir Viking suç işlese Netflix belgeseli olurdu. Ama o günlerde suç işleyen biri ya baltaya koştu ya da toplumdan silindi. Vikingler barbar değildi. Onlar adaletin ve düzenin içinde kaosu yöneten savaşçılardı. Unutma, adaletin olduğu yerde gerçek güç doğar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Viking diyarlarına yeniden dalmak için abone olmayı unutmayın.